Biz e, uzun süredir e, bilim gemimizde tüm ulusal denizlerde çalışmalar yürütüyoruz. Son dönemlerde Marmara'ya özellikle odaklandık. Çünkü e, son dönemlerde süregelen bir oksijen azalması gözlemliyoruz Marmara'da. Bunun da sebepleri tabii Marmara'ya olan girdiler. E, yani e, halk deyişiyle kirlilik dediğimiz besin tuzlarının artması. Son dönemlerde biliyorsunuz müsilaj e, olayları da gündemde. İklim değişimi de, aşırı balıkçılık da bunları tetikleyen faktörler. Ama bunu bütünlükçü çalışmak gerekiyor. Yani tüm Marmara Denizi'ni çalışmanız gerekiyor. A'dan Z'ye tüm parametreleriyle ekosistemi anlamanız gerekiyor. Yoksa bu tür yani müsilaj gibi olayları doğru şekilde analiz edip sonuçlarını doğru şekilde ortaya koyamazsınız. Modelleme çalışmaları kapsamında bugüne kadar müsilajın etkisinden çok mevcut faktörlerin etkisine baktık. Örneğin oksijen azalması, artan besin tuzlarının azalması. Yani ilk sonuçlara bakarsak eğer Marmara Denizi'ne olan girdileri çok hızlı bir biçimde en azından yarıya indirebilirsek altı yedi yıl içinde bir iyileşme, bir eşik değerlerin, oksijen seviyelerinde eşik değerlerin üstüne çıkma görebileceğiz. Yani çok hızlı bir iyileşme çok kolay değil. Vakit ve sabır istiyor ama bir an önce bazı önlemleri almamız gerekiyor. Bu çalışmalar ışığında ilk sonuçları almaya başladık. Örneğin deşarj noktalarından olan girdilerin ne kadar azaltılması gerektiği ya da havzadan, nehirlerden olan girdilerin ne şekilde azaltılması gerektiği ile ilgili somut sonuçları orada sunacağız. Neler yapılması gerektiğini söyleyeceğiz. Bunları zaten Çevre Bakanlığı'yla yakın çalışıyoruz. Onlarla istişare halinde bu sonuçları orada da gündeme getireceğiz.
Şimdi bizim bu seferimiz aslında Akdeniz'den başlayıp, e, yani Akdeniz'den, Mersin'den başlayıp Hopa'da bitecek büyük bir seferin bir parçası. E, bu parçasını e, Çevre Bakanlığı ile birlikte yürütüyoruz MARMOD projemiz kapsamında. Buradaki amacımız e, Marmara'nın yaz girişi dönemindeki aslında ekosisteminin e, nasıl e, geliştiğini, su kütlelerinin nasıl olduğuna bakmaktı. Ancak tabii bu seferler bir yıl önceden planlanmıştı. Şu anda bu müsilaj olayı da olunca e, istasyon ağımızı biraz daha geliştirdik. Yaptığımız ölçümler e, temel su e, fiziksel parametreleri, tuzluluk, sıcaklık, Yoğunluk. E, onun dışında e, sürekli olarak geminin üzerinde bulunan cihazlarla akıntıları ölçüyoruz. E, yüzeydeki klorofil miktarına bakıyoruz. E, tuzluluk sıcaklığına bakıyoruz sürekli olarak yüzeyin. Bir de su kolonu boyunca çeşitli derinliklerden, kritik derinliklerden su örnekleri alarak bunların bir kısmını analizini gemide, bir kısmını saklayarak işte genetik de dahil olmak üzere ileri analizleri e, Dekosim laboratuvarlarımızda yapıyoruz enstitüye döndükten sonra. E, bunun dışında ayrıca e, cihazımızın üzerinde bulunan diğer e, sensörlerle işte su kolonu boyunca klorofil miktarı, bulanıklık, oksijen gibi e, parametreleri de ölçmeye devam ediyoruz. Evet. E, şimdi tabii kirliliğin düzeyini söylemek şu anda pek mümkün değil. İleri analizlerden sonra ancak bunları söyleyebiliriz. Ancak gördüğümüz kadarıyla tüm su kolonunda bu müsilaj var. E, yaptığımız standart ölçümleri, e, işlemleri yapamıyoruz. E, küçük bir örnek vermem gerekirse suyun içindeki partikül maddelerden e, bir sürü analizler yapabiliyoruz. İşte suyun içindeki karbon miktarı, e, klorofil miktarı, hangi e, türler var içerisinde bunlara bakabiliyoruz. E, besin tuzlarına bakabiliyoruz. Ancak e, partikülleri e, tutmak için kullandığımız filtreler tamamen kullanılmaz hale geliyor. Çünkü o kadar e, jel halinde bir madde ki bu. E, bu tamamen filtrenin üzerini kapatıyor ve normalde işte bir iki litre süzmemiz gereken yerde bunun on katı daha az, yani yüz mililitre su süzebiliyoruz. Bu da tabii ki çok yeterli değil, ancak bu bize şeyi gösteriyor. Yani yüzeyde gördüğümüz müsilajın artık son, son evresi. Aslında tüm su kolonunda bu e, jelimsi madde var ve istisnasız her yaptığımız noktada bununla karşılaştık.
Klorofil olsun, oksijen olsun, ışık miktarı olsun, P H olsun.
Bugün yaptığımız ölçümler de bu ekrana yansıdı. Bugün burada tuzluluk, sıcaklık, yoğunluk, e, klorofil, su kolonundaki klorofil miktarı, e, bulanıklık, oksijen canlı olarak e, katılımcılar tarafından burada da izlendi.
Göre dışarıda gördüğümüz C T D cihazımızın üzerinde bulunan rozet sistemi.